İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
İstiklal Marşı kaç kıtadır?
On.
Türkiye'nin en kalabalık şehri hangisidir?
İstanbul.
Türkiye'nin başkenti neresidir?
Ankara.
Türkiye'nin para birimi nedir?
Türk lirası.
Türk doğru.
E,
Türkiye'de kaç il vardır?
seksen bir.
Doğru. Mardin'in plakası kaçtır?
kırk yedi. Sıra çay parası.
Çay parası çıktı.
E, kahve parası da çıktı.
<laughs> Türkiye'nin en büyük gölü hangisidir?
Van Gölü.
Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir?
Nemrut Dağı.
Yanlış cevap. Yanlış cevap verdiğinde on lira alıyorum. Ver bana. Bir on lira ver bana. T B M M hangi şehirde bulunuyor?
Ankara.
Helal olsun. Türkiye'nin en uzun kıyı şeridi hangi denizdedir?
Karadeniz.
Karadeniz. Doğru.
E,
yirmi üç Nisan hangi bayramdır?
Çocuk Uluslararası.
Helal olsun. Türkiye'nin yüz ölçümü en büyük şehri hangisidir? Yani büyüklük olarak Konya.
Konya.
Anıtkabir hangi şehirdedir?
Ankara.
Bekle, başka soru geliyor. Türkiye'nin bayrağındaki ay ve yıldız hangi renktedir?
Kırmızı beyaz.
Doğru. Karadeniz bölgesinde yetişen en bilinen ürün hangisidir?
Çay.
Doğru. Abi her şeyi biliyor bu adam.
Bilmediğim şey yok. Lanet olsun bu kafaya ya.
Tebrik ediyoruz.
Allah يخليك يحمي على بيدك.
Abi bu adamı kim milyoner olmak istere göndereceğiz inşallah.
<laughs> يحمي على بيدك، الله يخليك.
<laughs> Hadi görüşürüz.
انت عائلتك.